Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Aşkım, bugün ne çekiyoruz?
Bu arada sessiz konuşuyoruz. Aras Bey oynuyor hatta birazcık.
Uyuyor, uyanıyor gibi böyle.
Aynen, uyanmadan videomuzu çekip bitirelim istiyoruz. Bugün ne çekiyoruz? Uzun zamandır, hem de bayağı uzun zamandır çok kişi işte hani bize işte şunu alacağım, hangi siteyi kullanabilirim? İşte alışveriş yapacağım, hangi siteye bakabilirim? Yani ne bileyim, Türkiye'deyim abi ben. Nişanlıma hediye yollamak istiyorum. Nereden çiçekçiden çiçek yollayabilirim gibi çok şey.
Aynen.
Biz de hep düşündük hani, hatta defterimizde de not almıştık hani böyle bir video çekelim diye. Belçika'daki tüm internet siteleri demiyorum ama önemli, ihtiyaç duyulan internet sitelerini sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Bir de bizim çok kullandığımız internet sayfaları yani açıkçası bunlar.
Aktif yani işte onu diyorum ben de.
Aktif kullandığımız yani.
Hani aktif kullanılan, sadece bizim değil sizlere de lazım olabilecek ya internet sayfası Türkiye'deki gibi binlerce var ama biz önemli olan eşyalar, kıvır zıvır falan filan, tekstil, ayakkabı derken önemli şeyleri sizlerle paylaşmak istedik.
Ha, aynen. Aynen.
Bu arada şu bulunduğum yerde, yani bu tarafı hatta geniş bıraktım. Seda telefondan ekran videosu alacak, sonrasında onları sizlere paylaşmak istiyoruz. Yani burada da görüntü olarak ya da en kötü şu alt kısımda da komple siteleri paylaşacağım. O yüzden videoyu ilerletmeden dikkatlice izlerseniz sevinirim. İlk öncelikle arabadan başlayalım bence aşkım.
Sen başla. <laughs> Aynen.
Autoscout, ilk önce şuraya yazıyorum ve şuradan da ekran kaydını almak istiyorum. Ve bu arada telefonum çalıyor. Abimin Instagram hesabını çalmışlar. Dolandırıcılar, ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi ilk önce arabadan başlayalım. Şimdi arabayla alakalı çok fazla site var ama fazla site var ama ben iki tanesini size paylaşmak istiyorum. Bir tanesi direkt sadece araba sitesi Autoscout. Şu anda bu tarafta görüyorsunuz ve alta da linkini bırakıyorum. Autoscout tamamen araba, başka hiçbir şey yok ve telefona uygulama indirdiğiniz zaman Türkçe bir şekilde indirebiliyorsunuz. Gerçekten kullanışlı ve güzel. Bunu kullanabilirsiniz. Bu bir. Ve tüm özelliklerini sahibinden.com gibi seçebiliyorsunuz. Bir de Tweedehands diye bir site var. Yine aşağı linkini ve sol tarafta da ekran görüntüsünü paylaşıyoruz sizlerle. Tweedehands'ta da sadece araba değil, yine sahibinden.com gibi ama gerçekten sahibinden.com gibi her şey var. Yani ev eşyaları olsun, ne bileyim hani.
İkinci eliniz ne varsa her şeyi koyabiliyorsunuz yani.
Yani Tweedehands zaten ikinci el demek, ikinci el demek.
Ki ikinci el demek. Aynen, ama oraya mesela yeni aldığınız bir şey, hiç kullanılmadığınız bir şey ya da size hediye gelip de beğenmediğiniz ya da kullanmadığınız bir şeyleri oraya koyup satabiliyorsunuz. Bir aylık bir süre veriliyorlar size bedava olarak.
Bu şekilde. Türkiye'deki gibi, Türkiye'de de bir ay ücretsiz zaten sahibinden.com.
Bir ay sonra ben şey yapıyorum mesela, ilanı siliyorum, 2-3 gün bekliyorum, 2-3 gün sonra tekrar ekliyorum, yine bir ay kazanıyorum yani.
Bu şekilde araba siteleri bu, başka siteler de var ama biz şu anda aktif kullanılabilen bunu söyledik.
Hı hı.
Sonra ev olayına gelelim arkadaşlar. Ev zaten kiralık evlerde biz link çok paylaştık ama yine söylüyorum. İmmoveb. Sol tarafta yine aynı şekilde altta da linki paylaşıyoruz. İmmoveb yani satılık ve kiralık evlere bakabilirsiniz buradan. Gayet de kullanışlı, güzel yani adres seçip mahalle seçip bakabiliyorsunuz. Fiyat aralığı da seçebilirsiniz.
Hı hı.
Bir de Zimmo.be var. Bunu da yine aynı şekilde Seda ekran görüntüsünü ve hazırlayıp ben de aşağıya linkini koyuyorum.
Aynen. İmmoveb'in uygulaması var. Telefonunuza indirip oradan da bakabilirsiniz. Ama Zimmo'nun bilmiyorum.
Zimmo'nun var mı?
Hiç bakmadım açıkçası.
En kötü internetten girip bakarsınız.
Aynen.
Sorun yok. İnternet sitesi var. Onun haricinde arkadaşlar şey siteleri var mesela, bak bunun yanı sıra bunları paylaşmamıza gerek yok zaten. Bunu zaten herkes biliyor. AliExpress. AliExpress işte zaten dünya genelinde artık duyulmuş bir yer.
Aynen.
Onun haricinde arkadaşlar MediaMarket işte .b, ne bileyim yani işte ne olabilir işte HM, Zara, Plan 1, Bershka, Tommy, Aras da arkadan sesleniyor.
Arkadan bir ses yükseldi. <laughs>
Yukarıdan bir ses yükseldi işte. Ondan sonra piş, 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 piş. Oğlum video çekiyoruz babam. Piş, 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 piş. Yani dediğim gibi bu siteler de var arkadaşlar. Bu sitelerin zaten linkini paylaşmama gerek yok.
Aynen.
Zara.b yazarsınız, bir şekilde ulaşırsınız yani. Yani bu sitelere de bakabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ve onun haricinde arkadaşlar mobilya olayına gelelim. Mobilyada mesela şey var. Türk mobilyacı zaten çok var. Bir sürü var. Her yerde var yani. Mesela Gent'in girin işte caddesine, Türk sokağına, orada bile var. Ama Lokeren'da Altex Mobilya var. Yine şöyle sol tarafa, internet sitesi yok diye biliyorum. Sol tarafa şöyle ben ekran görüntüsü paylaşacağım ve linki yok. Facebook, çünkü Facebook sayfası var. Facebook sayfasına ulaşabilirsiniz. Eğer ki çok ihtiyaç duyarsanız sosyal medyadan bize yazın. Biz bir şekilde yardımcı olmaya çalışırız. Ama mümkünse kendiniz ulaşmaya çalışın. Ulaşmadan hemen bize yazmayın.
Aynen.
Çünkü herkese cevap veremiyoruz yoğunluktan. Bu şekilde Altex Mobilya'da da
Mobilyalar gerçekten kaliteli ve güzel yani.
aynen. Biz mesela bu yemek masasını, yatak odasındaki işte bazamızı, yatağımızı, kaynanamlara aynı şekil.
Evet. Aynen.
Ayrıyetten onun haricinde koltuk takımı, sehpa, yastık, ne bileyim mutfak eşyaları gibi birkaç şeyler de var.
Her şey var. Nevresim takımları getirmişler Türkiye'den.
Evet, yeni getirmiş. Bu arada kar yağmazsa birkaç haftaya inşallah orada da video çekmek istiyoruz.
İnşallah.
Nasibimiz, isteğimiz de o. Nasip olursa da bakalım. Onun haricinde bu neydi aşkım?
Ben size şey yapayım. Mesela oldu ki sevgilinize ya da nişanlınıza çiçek göndermek istiyorsunuz.
Ha, bunlar şey.
Aynı gün içerisinde bunları işte hani nereye gönderirseniz o adrese teslim ediyorlar.
Ha, tamam.
Top Blumen.
Aa, lafını böldüm aşkım. Bize yazmıştı hatta çocuk geçen sene nişanlıma çiçek yollamak istiyorum diye.
Evet.
Biz de onun sayesinde araştırıp bulmuştuk.
Aynen. Onu da göndermiştik yanlış bilmiyorsam.
Gönderdik gönderdik.
Topblumen.be var.
Alta gene link, sol tarafta ekran görüntüsünü bırakıyoruz arkadaşlar.
Oradan seçip işte gönderebiliyorsunuz. Biri de Euroflora yok.
Yalnız bu top dediğin aşkım komple Belçika geneli mi, Gent geneli mi yoksa?
Euroflorist.be. Onlara girip kendinize bakabilirsiniz. Ama yanlış bilmiyorsam Euroflorist bütün her yere gönderiyorlar. Yani Belçika'nın bütün her yerine.
Yani biz iki tane şu anda aşağı link ekran görüntüsleri peş peşe koyacağız. Bu şekilde kendiniz, yani Türkiye'dekiler veyahut da buradakiler fark etmiyor. Çiçek almak isteyen, hediye yaptırmak isteyen bu şekilde yaptırabilir.
Ve mobilyayı anlatırken yalnız bir tane daha ayrıntı kaçırdık arkadaşlar. IKEA. Yani ikea.com.b.
Aynen.
Bunu da yazdığınız zaman aşağı gene linkini bırakıyorum. Bu şekilde Ikea'dan da tüm her şeyinizi bakıp veyahut da gidip alabilirsiniz. Bilginiz olsun yani mobilyaya bunu da ekleyelim.
Hı hı.
Çiçek bölümüne de bunu ekleyelim. Ve ondan sonra arkadaşlar şeye başlayalım. İnternet genelinde mesela alışveriş yapmak istiyorsun. İşte ne bileyim telefon kılıfı, şarj cihazı lazım, ayakkabı lazım, şu lazım, bu lazım, kıvır zıvır şeyler.
Aynen.
Türkiye'nin hepsi buradası. Gitti gidiyor N11'i gibi sitelere giriş yapalım. Şimdi burada
Burada en çok kullanılan bol.com.
bol.com her şey var. Yani bildiğiniz gitti gidiyor hepsi burada gibi bir site yani.
A'dan Z'ye her şey var yani.
Hani bol.com'da örnek veriyorum sandalyeymiş, masaymış, motosiklet işte ne bileyim ya her şey A'dan Z'ye aynen.
Hı hı. Aynen her şey var yani. Aklınıza ne gelirse her şeyi oradan arayıp bakabiliyorsunuz yani.
Şöyle aşağıya linkini sol tarafa bu arada özür dilerim ya, ben sol taraf diyorum ama bize göre sol, size göre sağ taraf olacak.
Size göre sağ olacak. Aynen.
Yani sağ tarafa şöyle linki bırakıyorum. Bol.com'dan her şeyinizi bakıp alabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar burada alkapıda.com tamamen Türk. Sahipleri de Türk diye biliyoruz biz, yanlış bilmiyorsak. Alışveriş hiç yapmadık ama yapan kişiden duyduk sadece.
Ben de aynen.
Şöyle linkini gene bırakıyorum. Alkapıda.com'a girdiğiniz zaman Türk malına ait her şeyi bulabilirsiniz orada. İşte Türk kahve fincanları, çaydanlıklar, tepsiler falan değil mi aşkım? Her şey var yani.
Aynen her şey var yani. Türk kahve makinesi, fincanlar bilmem ne.
Tenceresine kadar. Bir de Türk, hepsi Türk yani. Biz
Hepsi Türk. Hollanda'dan geliyor ama.
mesela çaydanlık Korkmaz'ı oradan almadık mı aşkım biz?
Yok ben bol.com'dan aldım.
Ha, biz başka siteden aldık. Ha doğru doğru, pardon, ama bilmiyorduk Alkapıda'yı.
Aynen.
Sonradan öğrendik. Bu şekilde yani arkadaşlar alkapıda.com'a da bu şekilde bakabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar Zalando. Zalando.be şöyle gene aynı şekilde link ve ekran görüntüsünü bırakıyoruz. Zalando'da arkadaşlar sadece tekstil ve ayakkabı, yani komple şahsi ile alakalı internet sitesi. Burada da indirimler oluyor %50, %70 takip edildiği zaman. Mesela ben ayakkabı almıştım 40 euroya, 35 euroya orijinal, hani düşüyor yani indirime. Bu şekilde bakabilirsiniz.
Aynen.
Zalando'dan da bu şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Zamanında bazı kişiler Zalando'da internet alışverişi yapmış. Hepsi buradayla karşılaştırmış ama tamamen alakasız. Hepsi buradayla alakası yok.
Evet.
Hepsi burada da çünkü her şey var.
Her şey var.
Bol.com gibi düşünebiliriz. Gitti gidiyor gibi. Zalando sadece kıyafet ve ayakkabı, tekstil yani, hani bilginiz olsun.
Zalando'da da şöyle bir özellik var. Kargo ücreti yoktur yani.
İadede de ücretsiz.
Belirli aynen iadede de yok.
Aynen.
Gönderimde de mesela onlar size gönderdikleri zamanda da yok.
Evet.
Ama bazen mesela uzak mesafeli bir yerler olduğu zaman gönderim bedeli tabii ki de oluyor.
Evet yani arkadaşlar anlayacağınız bir de güzel yanı buradaki kargo sistemini çok sevdim. Ben Türkiye'de bu sistem değil. Türkiye'de de farklı bir sistem. Sadece kod söylüyorsunuz falan filan. Burada adam koliyi yolluyor mu abi? Koliyi açtın.
İçine baktın, beğenmedin mi mesela? Adam ne yapmış biliyor musun? İçinde de büyük bir jelatin koymuş, hazırlamış sana. Yani kolinin kapağına geri kapat, bize hemen iade et.
Aynen. Bir de ücretsiz iade ediyorsunuz.
Hani hem ücretsiz, hani onu geçtim ben. Ayrıca paketleme sistemi çok kolay. Bir de mesela ne yapıyorlar biliyor musunuz? Kapak kısmında öyle bant falan yok. Böyle tırtırlı bir sistem var. Bir gün bir şey olursa mesela paylaşırız belki. Çırt açıyorsunuz böyle cırt cırt açar gibi. Beğenmedin mi mesela gene aynı şekilde kapat, yapıştır, yolla. Yani hiç bant falan aramayla bile uğraşmıyorsunuz.
Aynen.
Bu şekilde yani arkadaşlar. İki ayı zaten size söylemiştim ben. Burada VP.
VP diye bir uygulama var. Hatta internet sayfası da var yanlış bilmiyorsam. VP'de de işte orada da aynı şekilde A'dan Z'ye her şey mevcut. Ama oradakilerde şöyle bir özellik var.
Hı hı.
Mesela indirimler oluyor. Bir haftalık ya da 10 günlük indirim oluyor. Telefonuna bildirim geliyor. Girip bakıyorsun. Halılar mesela 500 euroluk halılar 100 euroya düşüyor. İşte şöyle söyleyeyim mesela özel Levi's kıyafetler dışarıda mağazalarda 100 euroysa orada 20 euroya düşüyor.
Hı hı.
Her şey var yani orada da her şey mevcut. Oradan da baktığınız zaman gerçekten indirimlerden de faydalanabiliyorsunuz.
Hı hı. Biz bu hatta şey galiba tüm dünyadan her yerden alınabiliyor galiba.
Onu bilmiyorum aşkım ya ama yanlış yastığı oradan aldım.
Yastığı oradan almadık mesela biz. Yastık Türkiye'den geldi.
Made in Türkiye ama burada Made in Türkiye satılan bir sürü şeyler var yani.
He anladım. He anladım, tamam. Ama artık çok ilgilenilen bir konu değil zaten. Önemli olan internetteki olan şeyler.
Aynen.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu ne aşkım?
Ne?
Shein için. Silin.
Shein.
Shein ne oluyor aşkım?
Bu da işte alışveriş yani kıyafet anlamında ve ev tekstilleri de mevcutmuş bunda.
Hı hı.
Bu da Çin'den geliyor yanlış bilmiyorsam.
Hı hı.
Gelme süreci ya bir ya da 2 hafta içerisinde elinizde oluyor.
En çok o zaman ev tekstili yani.
Aynen ev tekstili var. Hayır kıyafet, en çok kıyafet var.
Şöyle yine aynı şekilde linki bıraktım. Hı hı.
Bebek kıyafeti işte bize göre, çocuklara göre, herkese göre kıyafet mevcut.
Hı hı.
Ayrıyetten de işte şimdi yeni açılmış galiba ev tekstilleri de mevcut yani. Evde mesela bardağınız yok, bardaklar var, işte mumlar, onlar bunlar her şeyi bunları da yeni koymuşlar.
Hı hı. Hı hı. Aynen, bu Hallmark
Hallmark.be de var. Hallmark.be de kartpostal, evet sitesi var.
sitesi var. Paylaştım.
Bu da kartpostal yani. Sevdiklerinize kartpostal göndermek istiyorsanız gönderebilirsiniz.
Anlat sen aşkım.
Orada işte resim tasarlıyorsunuz ya da kartpostallarınızı kendiniz tasarlayıp gönderebiliyorsunuz. Yani hani burada bu çok kullanılıyor mesela yılbaşında ya da Noel gününde herkes çok kullanıyor yani.
Hı hı.
Çok yaygın bir internet sayfası.
Aras Bey, sen anlatmaya devam et aşkım, geliyorum ben.
Yani aşkım başka bir site yok diye görüyorum.
Başka bir site varsa.
Aynen yok başka bir site.
Evet, oğlumuz ilk videomuzda şu anda girmiş bulunuyor. İlk defa. Ya girmiş derken bildiğin kucağımızda.
Ay.
Annem.
Arkadaşlar internet siteleri bu şekilde. Dediğim gibi linklerini de açıklamanın hepsine dizeyim ben sizler için.
Hı hı, aynen.
Yine takıldığınız bir şey olursa sosyal medyadan yazarsınız. Ama mücadele verin, ulaşmaya çalışın sitelere. Yorumlarda bizim bilmediğimiz siteler varsa paylaşabilirsiniz. Zaten arkadaşlar bulunduğunuz Gent, Brüksel, Anvers falan böyle büyük şehir merkezlerinde hep Türk mağazaları var yani. Bir şekilde oradan bulabiliyorsunuz her şeyi.
Aynen çoğu yerde var. Bir de şöyle bir şey var. Yunus bunu çok kullanıyor. Mesela Google'a girip oldu ki mesela internet sayfanız Flemenkçe. Google'a giriyor. Mouse'un sağına mı tıklıyorsun?
Hı hı.
Sağına tıklayıp ya da soluna mı tıklıyorsun?
Ha bilgisayardan, ha bilgisayardan.
Aynen.
Bilgisayardan bir şeye bakacağınız zaman mesela mediamarket.b'ye girdiniz.
Aynen.
Şey yapıyorsun işte, ekranı Türkçe'ye çevir dediğin zaman komple ekran çevriliyor.
Aynen. Oradan rahatlıkla da bakabilirsiniz yani.
Basit bir işlem. Aynen. Rahat bir şekilde bakabilirsiniz.
Bu da size kolaylık sağlayabilir yani.
Oğlum.
Tamam.
Bizim de Aras Bey'imiz acıktı şu an. Bu şekilde arkadaşlar, başka söylemek istediğimiz bir şey var mı aşkım?
Yok aşkım, başka bir şey yok yani. Bizim bildiklerimiz bu kadar.
Sizlere yardımcı olduğumuzu da düşünüyoruz bu videoda. Yani alışveriş yapacak kişiler falan.
Aynen.
Bu şekilde dediğim gibi yani hani Türk mobilya olarak da düşüneceğiniz zaman şehir merkezlerine gittiğiniz zaman caddelerde çok Türk mobilya mağazaları var. Ya da dediğim gibi Loker'ındaki yerden yani Altex Mobilya'nın da sizlere yardımcı olabiliriz bir şekilde. Belki de indirimde yapabiliriz. İnşallah sizlere yardımcı olmuşuzdur. 2 kişi girdiğimiz videoda 3 kişi ayrılıyoruz.
3 kişi bitiriyoruz.
Sevgilerle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Aras Bey sen de el salla.
El salla oğlum.